Birkan Bey, Vaganza markanızla İFCO fuarına katılım sağladınız. Öncelikle firma detaylarınızdan bahseder misiniz?
Yaklaşık Merter bünyesinde on dört yıldır Merter'de faaliyet göstermekteyiz. Erkek giyimi üzerine çalışmalar sürüyoruz. Sadece koleksiyon anlamında çalışıyoruz. Bu şekilde erkek markası.
Kış kreasyonu için standınızda hangi ürünleri sergiliyorsunuz?
Biz kış koleksiyonuna şöyle söyleyelim, yani üst grup olarak takım, e, sivit, renk line olarak da bu sene buz mavisi, mavi renklerimiz biraz trendde. Bu şekilde her çeşitli erkek adına bütün ürün gruplarımızı çeşitlendiriyoruz.
Daha önce İFCO fuarına katılım sağladınız mı? Bu fuardan beklentileriniz neler?
İFCO fuarının açıldığından beri yaklaşık her sene katılım gösteriyoruz. Geçen sene de olduğu gibi bu sene de fuarımız iyi geçiyor bence. Bundan sonraki beklentilerimiz de tabii her zaman olduğu gibi iyi olmasını diliyoruz. Ama bu sene şu ana kadar da süreç gayet için bizim için her şey olumlu geçiyor.
Fuarın ilk günü sizin için nasıl geçiyor?
İlk günü biz geçen sene de bu kadar bir yoğunluk almıştık. Bu sene de bir yoğunluk. İnşallah son güne kadar bu yoğunluğumuz İFCO olarak devam eder.